E U I P O Avrupa Birliği marka tescil sisteminin avantajları ve dezavantajları nelerdir? E U I P O marka tescil sistemi Avrupa Birliği'ne üye yirmi yedi ülkede birden tek bir başvuruyla markamızın tescil edilmesine olanak sağlamaktadır. Bu şekilde de ayrı ayrı yirmi yedi ülkede birden marka tescili yapmak yerine çok daha ekonomik, tek bir işlemle, tek bir ücret ödeyerek markamızın e, topluca koruma, koruma altına alınmasını sağlayabiliyoruz. Bu sistemin en büyük avantajından biridir. E, İkinci büyük avantajı da WIPO sisteminde olduğu gibi yerel markaya bağımlılık gibi herhangi bir durum söz konusu değildir. Kendi ülkemizdeki marka tescilleri ve Avrupa Birliği tescili tamamen birbirinden bağımsız olgulardır. E, yerel markada yaşanabilecek olumsuzluklar hiçbir şekilde Avrupa Birliği tescil sistemine yansımamaktadır. Dezavantajından bahsedersek, e, Avrupa Birliği büyük bir tek bir ülke gibi düşünebiliriz burada yirmi yedi ülkenin oluşturduğu. E, marka başvurusu incelendikten sonra yayına çıktığında herhangi bir kişi ya da kuruluş yirmi yedi ülkeden herhangi birinde sahip olduğu haklara dayanarak bizim markamıza itiraz edebilmektedir. Burada sistemin dezavantajından bahsedebiliriz. Zira üye olan ülkelerden birinde bile karşılaşılabilecek bir benzer marka bizim tescilimiz açısından sıkıntı yaratabilmektedir. Avrupa Birliği ülkeleri için WIPO üzerinden mi yoksa Avrupa Birliği Patent Ofisi'nden mi başvuru yapmamız gerekiyor? Ee, bu sorunun cevabı açıkçası markanın durumuna göre değişmektedir. Normal şartlarda Avrupa Birliği Patent Ofisi'nde yapılacak marka başvurularının seçimi WIPO üzerinden de gerçekleştirilebilmektedir. Ve e, topluca başvuru yaptığınız Avrupa Birliği dışında diğer ülkeleri de, de seçtiğiniz durumlarda bu ekonomik ücret avantajı sağlayabilmektedir. Fakat e, WIPO'nun temel dezavantajı olan yerel markaya bağımlılık burada da sıkıntı yaratabilir. Eğer yerel markamızda herhangi bir problem varsa, almak istediğimiz sınıflar eksikse, alamıyorsak ya da red kararıyla karşılaşma durumumuz varsa bu sefer WIPO üzerinden Avrupa Birliği'nin seçimi değil de doğrudan Avrupa Birliği ofisinde başvuru yapmayı önermekteyiz. Zira doğrudan Avrupa Birliği ofisinde yapılan başvurularda yerel markaya bağımlılık söz konusu olmadığı için e, yerel markanın taşıdığı riskler Avrupa Birliği başvurusu taşınmayacaktır. O A P Union tescili nedir? O A P Union, e, Fransızca konuşan Afrika ülkelerinin oluşturduğu takribi on altı ülkeden oluşan bir marka tescil sistemidir.
O A P Union Patent Ofisi nezdinde yaptığımız bir başvuru ile bu on altı ülkede birden markamızın korunması, tescil edilmesi sağlanmaktadır. Dolayısıyla on altı ülkede ayrı ayrı başvuru yapmak yerine yapılacak tek bir merkezi başvuru sayesinde daha ekonomik ve daha hızlı bir şekilde markamızın tescili elde edilebilmektedir. O A P Union marka tescil sisteminde ülke seçimi yapılabilmekte midir? Hayır, O A P Union on altı ülkenin oluşturduğu merkezi bir birlik konumundadır. WIPO sisteminden farklı olarak bu on altı ülkeden istediğimiz ülkeyi seçme, istediğimiz ülkeyi başvuru dışında bırakma gibi bir sistem söz konusu değildir. Başvuru yaptığımızda otomatik olarak bu on altı ülkenin tümünü seçmişiz kabul edilerek marka tescil işlemleri tüm ülkeler için değerlendirilmekte, onaylanmakta ve tescil işlemleri tamamlanmaktadır. O A P Union marka tescilinin avantaj ve dezavantajları nelerdir? O A P Union, e, Fransızca konuşan Afrika ülkelerinin oluşturduğu bir tescil sistemi olup takribi on altı üye ülkesi bulunmaktadır. Ve doğal olarak ayrı ayrı on altı ülkede yapılacak tescil masraflarını yerine tek bir başvuru ile bu on altı ülkenin tümünde koruma sağlanması mümkün ola-, olabilmektedir. Bu da çok ciddi bir ekonomik avantaj sağlamaktadır. Aynı şekilde tescil işlemlerinin tek, tek bir merkezi ofisten takip ediliyor ve tamamlanıyor olması sayesinde tescil belgesi çok daha hızlı bir şekilde sonuçlanmakta ve belge alınır alınmaz tüm ülkelerde koruma sağlanarak marka koruma altına alınmaktadır. Bireysel marka tescilleri nelerdir? Her ülkede bireysel olarak marka tescili yapabiliyor muyuz? Bireysel marka tescili dediğimiz şey aslında temel olarak doğrudan herhangi bir ülkenin patent ofisi nezdinde marka başvurusu yapıp markamızı koruma altına aldığımız tescil sistemidir. Yani WIPO ya da Avrupa Birliği ya da O A P gibi topluluk başvurusu sistemlerini kullanmayıp dilediğimiz ülkelerde ayrı ayrı başvuru yapıp işlemleri takip edip süreçleri tamamlamamız anlamına gelmektedir. Her ülkenin mevzuatı birbirinden çok farklı olduğundan o ülkenin marka tescil gereksinimleri ülkeden ülkeye çok değişebilmektedir. Aynı şekilde zira maliyetler de. Bu bağlamda bireysel olarak tescil almak istediğimiz ülkeleri tespit ettiğimizde oradaki vekiller aracılığıyla bu işlemleri takip edip, gerekli evrakları tamamlayıp, gerekli ücretlendirmeleri ödeyip markamızın tescil edilmesi mümkün olabilmektedir. Bazı ülkelerin, örneğin Almanya'yı verebiliriz burada, hem topluluk sistemlerine üye olması hem de bireysel olarak tescil yapma imkanı bulunmaktadır. Örneğin Almanya gerek WIPO sistemine gerekse Avrupa Birliği tescil sistemine üye olan bir ülkedir. Markamızı bu iki sistem aracılığıyla da bu ülkede koruyabileceğimiz gibi doğrudan Alman Patent Ofisi'ne gidip orada da bir başvuru yapıp markamızı bireysel olarak da tescil ettirme imkanına sahip olabiliriz. Bu tamamen bizim tercihimiz doğrultusunda olan bir işlemdir.
E, topluluk başvurusu sistemlerine göre bireysel tescil maliyetlerinin biraz daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Ama gerekli durumlarda da e, bireysel tescil sistemleri tabii ki her zaman tercih edilebilir.